Toplumun farklı kesimlerinden ve farklı alanlarında söz sahibi erkek panelistlerin temsil ettikleri sektörde ve özel yaşamlarında kadını anlattıkları Sözün Özü Kadın Paneli, Kıbrıs Türk Girişimci Kadınlar Derneği ile GİKA Koop işbirliğinde Acapulco Resort Otel'de gerçekleşti. GİKAD Başkanı İçim Çağıner Kavuklu, insan hakları bağlamında kadın erkek arasında fırsat ve hak eşitsizliğinin günümüzde gelinen noktada hala çok parlak olmadığını ifade ederek, kadının siyasette, sporda, sanatta, eğitimde hala istenilen düzeyde yer alamadığını belirtti. Türkiye'nin Lefkoşa Büyükelçisi Metin Feyzioğlu da bazı alanlarda istenilen noktada olmasa da Türk kadınının kazandığı tüm başarıları, sosyal hayattaki güçlü yerini Türkiye Cumhuriyeti kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'e borçlu olduğunu vurguladı.
Öncelikle bugün eğer e, Türk kadınının haklarından, Türk kadınının sosyal hayattaki güçlü yerinden bahsediyorsak, şikayetlerimiz, eksiklerimiz olmakla birlikte geleceğe yönelik hayaller kuruyor isek, bu hayaller gerçekçi ise, iki ayağımızın üstüne basıp gözlerimizi yıldızlara dikip yeni hedeflere kanatlarımızı açıyor isek, bunu Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e borçluyuz. Rahmetle, minnetle anıyorum.
Meclis Başkanı Zorlu törede kadının yer almadığı bir dünyanın güzel bir dünya olamayacağını belirterek, kadının toplumda, iş yaşamında, siyasette ve yaşamın her alanında daha fazla var olması gerektiğini vurguladı.
Ama bugün ne güzel bir ortamdayız. Devlet sahibiyiz. Özgürlüğümüz var. İş kadınlarımız var. Emekçi kadınlar var. Devlet dairelerinde yöneten kadınlar var. Ombudsman bir kadın. Yüksek Mahkeme Başkanı bir kadın. Bayrak Radyo Televizyon Kurumu Müdürü bir kadın. Tabii ki mecliste milletvekili sayısı beşte bir oranında. Gönül arzu eder daha fazla olsun. İnşallah bir gün olur. Ama sadece siyasetle kadını ölçmenin de doğru olmadığına inanıyorum.
Cumhurbaşkanı Ersin Tatar ise siyasetten sosyal yaşama her alanda kadın liderliği temsiliyeti ve katılımının artırılması için kadınların erkeklerle birlikte hareket ederek çalışılması gerektiğini vurguladı.
Kadının olduğu yerde muhakkak ki daha fazla başarı var. Bu kanıtlanmış bir şey. Demek ki biz ne yapıp yapıp
Hanımlarımızı, kadınlarımızı daha fazla hem yönetime hem de memleketin geleceği için sorumluluk almaya davet etmeliyiz. Sizler de oralarda olacaksınız. Çünkü rakamlar ve tecrübe bunu göstermektedir. Onun için ben her zaman kadınlarımızın çalışmalarına çok değer verdim. Kıbrıs Türk Girişimci Kadınlar Derneği'nin çalışmalarını elbette izliyoruz. Her yerdesiniz, her yerde bu başarıların yayılarak devam etmesini diliyorum ve temenni ediyorum. Ama geçmişimize de haksızlık yapmamak lazım. Çünkü bu ülkede gerçekten çok başarılı kadınlar gelmiş ve geçmişlerdir. Ve özellikle öğretmenler. Benim hep o ilkokul yıllarında hatırlıyorum. Kim vardı? Latife Hanım vardı. Kim vardı? Alim Hanım vardı. Mine Hanım vardı. Servet Hanım vardı. Hep kadınlar ve o şekilde onların bize öğrettikleriyle aldığımız görgü, terbiye, geleneklerimiz, her türlü işte bu heyecanımız, milli kimliğimiz hep bana çoğunlukla kadınlardan geçti. Bunu da söyleyeyim.
Açılış konuşmalarının ardından panelistler Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Sadık Gardiyanoğlu, Girne Belediye Başkanı Murat Şenkul, Uluslararası Kıbrıs Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Halil Nadiri, Kıbrıs Türk Otelciler Birliği Başkanı Dima Çağaner, gazeteci Hasan Hasdürer ve iş insanı Tolga Atakan temsil ettikleri sektörlerde ve özel yaşamlarında kadını anlattılar.